Evet, şimdi Rojin Kabaiş olayına gelmek istiyorum. Şimdi Rojin Kabaiş olayında enteresan bir olay ge- gerçekleşti arkadaşlar. Yani ben de e, bir iki gündür bir paylaşım yapan biri var. Rojin Kabaiş olayında rektöre yönelik, rektörün e, yaptığı bazı açıklamaları paylaşan bir hesap vardı. O hesabı hemen ekrana getireyim e, sizlerle de. Şu alttaki yazıyı alırsam sanki daha iyi görünür gibi. Evet, şöyle e, okuyalım. Benim kimseye iftira attığım yok. İftira atan namerttir, şerefsizdir. Ey işte H S sen. Yani şeye etiketlemiş e, Van yüzüncü Üniversite Rektörünü. Genel Sekreterin Cahit Tekin'e Özcan'ı ara. Hesabını sustursun ya da örtbas e, bulsun demedin mi? Bu cinayet neden örtbas ediyorsun? Neden yargıya müdahale ediyorsun? İyi bak Hamdullah. Aşağıdaki görselde WhatsApp yazışması benim ve senin genel sekreterin Cahit Tekin'e ait. İstediğim platformda seninle yüzleşmeye hazırım. Üniversite personeli Özcan'a kim bilgi veriyor diye tehdit etme. Onlar şerefli personel. O şerefli olanlar kalacak ama sen gideceksin. Senin dansa, seninle dansa yeni kalktık. Slow başladık ama biraz daha hareketlenecek dansımız e, seninle bekle demiş. Şimdi Özcan Bayram isimli bu şahıs e, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi rektörüne bazı paylaşımlarda bulunuyor Rojin'le ilgili. Aslında kendi iddiası bunlar. Bazı ifşalarda bulunuyor. Diyor ki ben sizi diyor ifşa edeceğim diyor. Ve bu ifşalar sonucunda tabii ben bu ifşaları takip ediyordum. Hani teyit edemediğim için de çok paylaşmadım. Takibe devam ettim. Sonra şöyle bir paylaşım daha yaptı. Hamido dedi. Rojin Adalet babası Nizamettin Bey adalet arayışı için Van'dayken misafirhanede önüne sadece beş zeytin koyun yeter dediğin için vicdanın sızladı mı? Yani bunlar doğru mu? Mesela ben bununla ilgili rektörün açıklama yapmasını bekliyorum. Yani rektör gerçekten Rojin Kabaiş'in babası Nizamettin Kabaiş'in orada gidip günlerce ağlayıp yurdun önünde beklediği, o Van Gölü'nün kıyısında beklediği, ağladığı, kendini yerlere attığı, haykırdığı zaman önüne beş zeytin koyun yeter dediğin gerçekten böyle bir şey söyledin mi? Ya bizim örfümüzde, adetimizde var mı? Misafir baş üstünde tutulmaz mı? Hele acılı bir baba. Sen gerçekten böyle bir şey söyledin mi? Hatta ben sen dedim ama kusura bakmayın, kendime yakıştırmıyorum. Siz gerçekten böyle bir şey söylediniz mi Sayın Rektör? Bununla ilgili lütfen açıklama verin. Ve sonra oradan sorumlu müdüreye bu açıda kamera var mı diye neden sordun diyor. Gerçekten kameraların açılarını özellikle sordunuz mu? Ölen gencecik bir kız için burası daha skandal arkadaşlar. Burası daha vahim.
Allah belasını versin. İki gün oldu. Van'a geleli geberdi gitti, kurtulamadık hala. Böyle bir cümle kullandınız mı Sayın Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörü? İki günde sahip çıkamadığınız, koruyamadığınız bir öğrencinin, gencecik bir kızın, gencecik bir kızı öldükten sonra arkasında Allah belasını versin, iki gün oldu Van'a geleli geberdi gitti kurtulamadık hala dediniz mi? Umarım bu iddiaların hepsi gerçek değildir. Çünkü gerçekse hepimizin kalbi çok yaralanır ve çok vahim bir durum bu. Bu kadar adaletsizliğin, cinayet ve tecavüzlerin olduğu, rektörün üniversite bütçesinin kendi banka hesabı gibi kullanması, personel atamalarını kendi aile şirketiymiş gibi ataması ve kullanmasına sessiz mi kalacaksınız demiş. Burada da e, bakanları falan da etiketlemiş, bazı önemli isimleri de etiketlemiş. Şimdi bunlar gerçekten yaşandı mı ya? Yani rektör gerçekten bunları söyledi mi? Rektör, Sayın Van yüzüncü Yıl Rektörü. Siz gerçekten bunları söylediniz mi? Nizamettin Kabaiş'in önüne beş tane zeytin alın, atın, zıkkımlansın dediniz mi? Rojin için Allah belasını versin, iki gün oldu Van'a geleli geberdi gitti dediniz mi? Bunlarla ilgili açıklama yapmak zorundasınız. Eğer vicdanlıysanız, merhametliyseniz ve gerçekten ben şunu duymak istiyorum. Asla böyle bir şey söylemedim. Rojin benim kızım gibidir. Aynı acıyı yaşadım o babayla birlikte ve bunun aydınlatılmasını istiyorum diye çıkıp konuşma yapmanızı bekliyoruz. Çünkü gerçekten durumlar oldukça vahim. Hatta telefonumu da alta bırakıyorum. Bana da buradan ulaşabilirsiniz. WhatsApp ihbar hattından yazabilirsiniz Sayın Rektör. Evet, sonraki mesaj. Bu mesajları ben aslında arşivliyordum. Bu kızın nasıl ve niçin öldürüldüğünü rektör e, çok iyi biliyor. Dosyaya gizlilik konmasında rektör, konmasını rektör istedi diyor, iddia ediyor. Rojin ilk bulunduğunda otopsisine rektör defalarca girip çıktı. Çünkü bu işi yapanlar rektörün çok yakın iş çevresi. Rektörün e, karın zaafı var, karı zaafı var, yani kadın zaafı var demiş. Senato toplantılarında bile rektör, ya burası tabii ki birazcık hani kadınlara karşı tacizin olduğuna dair bazı iddiaları dile getirmiş Özcan Bayram. Bunları tabii ki ispatlaması da gerekiyor. Rektörlük de bununla ilgili bir açıklama yapmadı. Peki bu olaydan sonra ne oldu arkadaşlar? Şimdi ona gelelim. Bu olaydan sonra Elif Kabaiş, yani Rojin Kabaiş'in kız kardeşi şöyle bir e, tweet paylaştı. Bir, bir paylaşım yaptı X platformundan. Rojin Kabaiş cinayetiyle ilgili iddiaların odağındaki Özcan Bayram gözaltında. Peki rektör hakkında neden hala işlem yok? Ailesi olarak şeffaf bir açıklama ve ablamıza e, ne olduğunu bilmek istiyoruz diyor Elif Kabaiş. Haklı bir serzeniş, haklı bir haykırış, haklı bir e, mücadele. Gerçekten yani bu benim kardeşim olsa ben de aynı şeyi merak ederim. Benim kardeşime ne oldu kardeşim? Rektör adam gibi açıklama yapsın. İşte rektörle ilgili e, skandal iddialar var. Peki bu skandal iddiaların cevabı ne? Şimdi iddialarda bulunan adamı gözaltına alıyorsunuz da iddiaların odağındaki kişi olan rektörle ilgili bir işlem başlatıldı mı mesela?
Soruşturuldu mu? İfadesi alındı mı? İfadesine başvuruldu mu? Ben bunu merak ediyorum arkadaşlar. Siz de merak etmiyor musunuz? Buyurun. Evet, Rojin Kabaiş dosyasında, soruşturmasında gizlilik devam ediyor. Fakat gizlilik devam ederken ilk gözaltı Özcan Bayram'a geldi. Özcan Bayram kim? Özcan Bayram e, Rojin Kabaiş olayında parmağı olan ve hatta davayı kapattığı iddia ettiği paylaşımlar, iddialarını, paylaşımlarını da iddialarda bulunan şahıs. Yani rektörün bu olayı kapattığını, Rojin'le ilgili kötü sözler söylediğini ve Rojin'in babasına hakaretler ettiğini, dosyaya gizlilik kararının getirilmesini kendisinin talep ettiğini ve bu yönde çalışma yaptığını iddia eden kişi Özcan Bayram. Fakat bu iddiaları gündeme getiren kişi şu an gözaltında. Evet, tekrar söylüyorum. Bu iddiaları gündeme getiren kişi gözaltında. Peki üniversitenin rektörü, yani Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin rektörü ifadesi alındı mı? Ne söyledi? Konuyla ilgili bir açıklama yaptı mı? Bakın o zamanlarda da babanın bir iddiası vardı. Emniyet müdürü ve Van Emniyet Müdürü ve rektörün, vali olabilir, emniyet müdürü de olabilir, vali olabilir, otopsiye girdiklerini, arabada kendilerine bir kağıt, bak senin kızın canına kıydı, al bu kağıdı imzala, bu dosya kapansın dediğine iddiaları var. Biliyorsunuz ambulansın içerisinde böyle bir baskıya maruz kaldığını ilk günlerde bizimle paylaşmıştı. Bunlar gerçek mi? Rektör bu konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmadı. Ama rektörle ilgili ciddi iddialar var. Ama rektörün yaptığı hiçbir şey yok. Zahmet edip bir kelime açıklaması yok. Ben görmedim. Gören varsa buyursun gelsin. Verdim aşağıya mail adresimi ve WhatsApp ihbar hattını bıraktım. Varsa açıklamanız sayın üniversite yönetimi, buyurun bana gönderin, akşamki yayınımda okuyayım. Ama vicdansızlık boyutu gittikçe artıyor. yirmili yaşlarında gencecik bir kızdan bahsediyoruz. Hayal kurdu. Üniversiteye gitti, günlerce çalıştı. Hayalindeki üniversiteyi kazandı. Ve iki gün sonra kayboldu. on altı gün sonra cesedi bulundu. on sekiz gün sonra. Yani cesedi bulundu. Cansız bedeni bulundu. Cansız bedenin üzerinde iki tane erkek D N A'sı bulundu. İki erkek D N A'sı kocaman ülkede kime ait olduğu ortaya çıkmadı. Soruşturmaya gizlilik getirildi. Aile soruşturuldu. Biz de dile getirdik. Birçok insan dile getirdi. Acaba aile bu konuda şüpheli. Aile sorgulanmalı dedik. Aile sorgulandı, temiz çıktı arkadaşlar. Ailenin Rojin Kabaiş'in ölümünde herhangi bir dahli yok. Mağdur, acılı bir aile.
Acılarını yaşamaya çalıştılar. Sessizce bazen, bazen haykırarak. Rektörlüğün kapısına defalarca gittiler, kapılar yüzlerine açılmadı. Yurdun önünde haykırdı Nizamettin Kabaiş, yurdun kapıları yüzüne kapandı. Bakın paylaşımlar çok önemli. Bu paylaşımlar çok önemli ya. Şu ne demek ya? Önüne beş zeytin koyun yeter dediğin ya gerçekten böyle bir şey söyledin mi ya? Rojin için Allah belasını versin. İki gün oldu Van'a geleli, geberdi gitti, kurtulamadık hala gibi bir aşağılıkça, insansızca bir cümle kullandınız mı Sayın Rektör? Bu iddialar gerçek mi? Değilse yalanlayın. Ama bu iddiaları gündeme getiren kişi derhal hemen tut gözaltına alındı. Şu anki durumu nedir bilmiyoruz. Ama bu iddiaları gündeme getiren kişi gözaltına alınırken e, peki şeye ne oldu? Hı? Peki rektörün ifadesi alındı mı? Hayır. E ne olacak şimdi? Gerçekten bu ülkede, bu ülkenin çivisi çıkmamalı ya, adalete olan güvencimiz sarsılmamalı. Muharrem İnaç diyor ki rektör ne hikmetse gazetecileri veya Rojin Kabaiş'in ismini ağzına alan kim olursa olsun yurda yaklaştırmıyor. Evet, doğru. Rektör hiç kimseyi, daha önce Van'daki gazeteci arkadaşlarımızla da biliyorsunuz yayınlar gerçekleştirdik. E, Van'daki gazetecilerle rektörle görüşemiyoruz ve rektör hiçbir zaman gazetecilerle bu konularda görüşme sağlamıyor. E, sadece kendi ekibiyle e, bazı duyurular paylaşıyor. Onun dışında hiçbir basına kapalı bir şekilde e, hayatı e, ida-, idame ettiriyor. Aslan Hanım diyor ki Rojin'in babası keşke yazsa buraya, gerçekten beş zeytin verdiler mi? Muhtemelen yazarlar. Yani kendisiyle de iletişimdeyim. Belki yakın zamanda da tekrardan kendisi bir iletişim kuracağım. Hatta benim düğünden önce yazışmıştık. Çok yoğun olduğumu söylemiştim kendisine. Düğünden sonra kendisiyle görüşebileceğimi söylemiştim. Kaldı. Kendisini de ararım, e, ve gerekli bilgileri de alırım diye, e, ümit ediyorum, düşünüyorum. Bu konuları soracağım. Gerçekten bunlar oldu mu? E, bunların hepsini de gerçekten merak, e, merak ediyorum özellikle. Çünkü bu insanlığın olmadığı, insanlığın unutulduğu, insanlığın yok olduğu bir durumla karşı karşıyayız. Eğer bunlar gerçekse, tabii bu iddiaları ortaya atan kişi gözaltına alındı. Ee, Elif Kabaiş de haklı olarak soruyor. Peki rektör hakkında neden hala işlem yok diyor. Yani bu iddiaların odağındaki kişi neden onunla ilgili herhangi bir işlem yapılmıyor? Bunun altını çizmiş, e, Elif Kabaiş doğru ve haklı olarak. Evet, birçok konu konuları, e, konu konuyu açacak, konuşmaya devam edeceğiz hepsini elimizden geldiğince.
Ve Rojin Kabaiş dosyasını da takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Yani e, ne oldu, ne bitti, son durum nedir, bunların hepsini olabildiğine takip edeceğimi bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Yani aylar da geçse, yıllar da geçse e, bu konuda herhangi bir geri adımımız yok ve olmayacaktı.